Arkadaşlar herkese selamlar. Ben İrfan. Evet arkadaşlar, şimdi e, options kısmını göstereceğim. Ne ne işe yarıyor hepsini teker teker anlatacağım. Sağ alt tarafta çocuğun üzerinde X yazıyor, ona basıyorum. Ondan sonra option'a basıyorum. Böyle baştan başlayayım. Üst taraf kutu toplamayla ilgili, işte low class itemleri al ya da alma, böyle tıklı işleyip kaldırabiliyorsunuz. Alttaki middle class, onun altındaki high class, pot itemlerini, yani mesela H P M P potları alma. En altta da item fiyatı, atıyorum buraya beş K yazdım, beş K üzerindeki itemleri al sadece. En alttakine reset deyip hepsi, bütün ayarları sıfırlayabilirsiniz buradan. İkinci kısımda yani kostüm, kanat gibi özellikler var. Burada en üstteki kanadı gizle. Karakterin taktığı kanatları sadece sen göremezsin. Bu sadece senin için. Self yazanların hepsi kendin için. Alttaki de peri gizle, peri gizle açma. Onun altındaki armorlar, işte Valkyrie, Cosper armor veya Bahamut vesaire, bunları kendiniz için kapatıp açabilirsiniz. Mesela bak, karakterin üzerinde açtım, kapattım. Şu an armor gözükmüyor. Tekrar geldiğimde gör, tıklı olunca görebiliyorum. Bastığımda göremiyorum. Bak şu an Valkyrie'yi görüyorum mesela. Onun dışı alttakiler de etraftaki oyuncuların kanatlarını gizlemeye yarıyor. Hide Wing yazan. Onun altındaki de başka oyuncuların perilerini gizleme, kapatma. Ve görsel efektlerle ilgili şeyler var burada. En üstteki tüm oyuncuları gizlemeye yarıyor. Yani etrafınızdaki ne kadar oyuncu varsa onlar tamamen kayboluyor, gözükmüyor. Bu C Z'de büyük ihtimal çalışmıyor. Alttaki minor F X, bunu kapattığınızda şu şekilde minora bastığınızda bakın efekt gözüküyor. Ama tiklerseniz minor efekti gözükmeyecek. Gizledi şu an. Gördüğünüz gibi. Onun dışında tüm hel efektlerini kapat. Yani partide veya yanında duran karakterlerin bütün e- F X'leri kapanıyor. Altta da tüm silah efektlerini kapat. Şu görmüş olduğunuz all, all weapon yazan. Onun altında da tüm Nova, Nova efektlerini kapat seçeneği var. Ona bastığınızda. En alttaki de kamera titreşimi. Yani Nova yere düştüğünde kamera titreşimi vesaire, bunlar için yapılmış bir ayar. Bunun tikli olması bence iyi olur çünkü telefon kasabilir. Onun altına Game Option'a geldim. Yukarıda gördüğünüz gibi F P S seçenekleri var. Bunlar cihazınıza göre F P S'inizi düşürüp arttırabilirsiniz. Ama kalabalık ortamlarda yani bunu altmışta yapsanız altmış almanız mümkün değil. Çünkü dün, dün akşamki yayında çok kalabalıktı zaten burası.
Kamera zoom diyor. Ee, bu kamerayı böyle yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz. Onun altında kamera far diyor. Bu da menzili yakınlaştırıp arttırabiliyorsun. Bakın. Buralar gölge gibi gözüktü. Yani gözükmüyor daha doğrusu. Ama bunu açarsam bayağı uzak yeri görebiliyorum. Altta quality de kalite arkadaşlar. Bakın bunu düşürdüğümde oyun U I'leri vesaire kalite biraz düşüyor. Ama arttırırsam daha iyi yüksek çözünürlük oluyor. Grafik detaylarını daha çok arttırıyor yani. Onun altında Game Option ikiye geldim. İlk Skill Area Sensitivity diyor. Bu skill alanının seçme hassasiyetini ayarlıyor. Yani tam ne işe yaradığını bilmiyorum ama skill alanının seçme hassasiyetini ayarlıyor. Alttaki kamera sensitivity, kamera hassasiyeti. Yani şuradan çevirdiğinizde kamerayı ne kadar hızlı yavaş dönsün. Bakın bunu arttırdığımda gördünüz mü? Ama şunu böyle yaparsam çok yavaş dönüyor. Yani bu size kalmış bir özellik. Z button size diyor. Şurada görmüş olduğunuz skill barda görmüş olduğunuz Z button size'ı büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlıyor biliyorsunuz bakın. Arkada büyük küçülüyor. Şunu şöyle sağa sola çekebiliyor mu? Çekemiyorum. Şu aşağıda gözüküyor sol altta zaten. Oradan bakabilirsiniz. Parti arayüzü de e, şuna yarıyor. Parti partiye girdiğinizde partideki kullanıcıların ya da parti barının büyüklüğünü küçüklüğünü arıyor. Şu anda partide olmadığı için gösteremiyorum ama H P barlarının boyutunu vesaire küçültüp artırabiliyor. Skill bar boyutu dedi. Şu sol tarafta görmüş olduğunuz skill barının boyutunu büyütmeye küçültmeye yarıyor. Şu şekilde bakın. Bu kadar büyütüp küçültebiliyorum. Burası da bu şekilde. Game Option'a geldim üçe. Burada yani bu pozlama herhalde. Evet. Kalitesini, görüntüdeki ışık parlaklık ayarını ayarlıyor. Kontrast da e, şunu ayarlıyor. Renklerin keskinliklerini ayarlıyor bakın. Gördünüz mü? Biraz küçültüğünde böyle daha bulanıkmış gibi gözüküyor. Böyle yapınca daha net gözüküyor. Bu işe yarıyor. Arayüz genişlik diyor bakın. Burayı küçültüp böyle genişletebiliyorum. Size kalmış. Bu da sizin ayarlayacağınız. Bir de arayüz yükseklik var. Aynı şekilde aşağıdan yukarıya böyle aşağı yukarı kaldırabiliyorsunuz. Bunu da böyle bırakıyorum. Block Party Request, yani size gelen parti isteklerini kabul et veya etme. Otomatik bloklayabiliyorsunuz. Aşağıdaki de trade, size gelen trade isteklerini kabul et veya etmeme. Burada Battle Options var.
Ee, en üstteki şu şuna yarıyor. Hedef önceliği oyuncu, yani Z ile hedef seçerken önce oyuncu seçer. Bunu işaretlerseniz. Alttaki de Z ile hedef seçerken önce yaratıkları seçer. Bunları hangisini istiyorsanız onu seçmeniz lazım. Bu C Z'de ya da farm atarken herhalde işe yarıyor. Onu tamam bilmiyorum. Z fix diyor. Z fix bu da herhalde yani Z yaparken burada baş ilk ha bu şeymiş bak. Mesela şu an Z'ye basıyorum. Yo, çalış. Evet, tamam pardon. Bu o değilmiş. Z fix'in ne işe yaradığını çok anlamadım. Bir kaldırayım bakayım. Z'ye basayım. Bir dakika. Bir daha basınca ne oluyor? Yakındaki şeyi mi değiştiriyor acaba? Büyük ihtimal ona o işe yarıyor. Onu tam olarak anlamadım. Ee, bir altında H P M P barını göster var. Bakın ikinizin altında şu an hiçbir şey yok. Ama buradan bunu işaretlersem H P M P barı nick'in altına geliyor. Yani sol yukarıya bakmak zor geliyorsa buradan da bunu açabilirsiniz. Bence güzel bir özellik bu da. Onun altında Combo Helper var. Ya bu da aslında combo yaparken herhalde yardımcı olmak için işte R mi atıyor, bir şey yapıyor herhalde. Onu tam test edemedim. Z, Change Z and R var burada. Bu da şuna yarıyor. Z ve R tuşlarının yerlerini değiştiriyor bakın. Gördünüz mü? Sol alt tarafta değişti. İşaretlediğimde tam tersi oluyor. Onun altında extra skill count var. Şöyle artırdığım zaman bakın maksimum altı yapabiliyorum zaten. Küçülttüğümde skill barı daha da küçülüyor. Artırdığımda daha da artmış oluyor. Bu da bu işe yarıyor. Böyle move skill dediğimde skill barlarını yukarı aşağı kaydırabiliyorum. Bakın böyle tuttum, bunu buraya aldım ya da bunu sola aldım. Ya nasıl istiyorsanız. Bunlar çok iyi olmuş ya. Çok güzel özellikler. Onun dışında T M blok var. Burası kapalı. Bir de gizleme seçenekleri diye bir şey var. Burada isim, yani karşıdaki oyuncuların isimlerini gizleme herhalde bu. Ya da senin ismini gizleme mi değil. Karşıdaki oyuncuların isimlerini gizleme. C Z'de işe yarıyor mu bu bilmiyorum. Alttaki de arkadaşların isimlerini gizleme. Onun altındaki de kanat gizleme. Bu kendimiz için. Onun altındaki de hedef işaretini gizle. Bu genelde C Z'de çıkıyor büyük ihtimal ya da parti başkanı işaretleyince mi çıkıyor bilmiyorum onu. En alttaki de lider işaretini gizle. Bunu da kaldırdığınızda partide büyük ihtimal gözüküyor. Parti başkanı lider olduğunun işaretini kaldırıyor. Parti kurduğunuzda sol tarafta P işareti çıkıyor ya, onu gizliyor büyük ihtimal. Onun dışında bir şey kalmadı arkadaşlar. En altta reset dediğimde bütün ayarları sıfırlıyor. Options kısmı bu şekildeydi. Diğer özelliklerde görüşmek üzere.